Bir kafede bir arkadaşımla oturuyorum ve birisi geldi sessizce yanımıza, iki tane böyle bir broşür gibi bir şey bıraktı. Broşürü elime baktım, işaret dili alfabesi. Katkıda bulunmak için derneklerine, Sağırlar Derneği, işte onu satıyorlarmış. Aa, biliyorum ben dedi ve döndüm baktım arkadaşa, sağır mısın diye sordu bana. Hayır dedim, işaret dili öğreniyorum dedim. O andaki o gözündeki ışıltıyı ve o samimiyeti anlatamam size.
Şimdi de Gülgün'le birlikteyiz. Biz aslında biraz önce Filiz'le Gülgün sayesinde sohbet ettik. Hoş geldin Gülgün, nasılsın?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Bugün daha iyiyim.
Bugün daha iyisin.
<laughs> Evet.
Geldiğin için ben de çok teşekkür ediyorum. Çünkü aslında sen olmasan biz bu çekimi yapamayacaktık. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Sen bugün burada işaret dili çevirmeni olarak bulundun. İşaret dili bilmek gerçekten hayat kurtarıyor mu?
Şöyle söyleyeyim, evet, hayat kurtarır. Çünkü sıkıntıları var gerçekten. Diyelim ki acil bir şekilde hastaneye gittiniz. Doktorunuz işaret dili bilmiyor. Yanınızda tercümanınız varsa çok rahatsınız. Doktorunuz işaret dili biliyorsa çok daha rahatsınız. Belki hayati bir durumu o an kurtarmış oluyorsunuz. Veya bir mahkeme salonundasınız. Çevirmeniniz yanlış bir şekilde çevirdiği zaman çok farklı bir şekilde yargılanabilir bir boyuta gelebilirsiniz. Bu yüzden bence sağırlarla iletişim kurmak açısından çok faydalı diyorum.
Peki sağırlarla biz iletişim kurarken işaret dili bilmemiz yetiyor mu?
Şöyle, tabii ki mimik, beden dili, bunlar çok önemli. Bunları da katmak gerekiyor işin içerisine. Hepsini birlikte yoğuruyoruz ve işaret dili tabii ki önem teşkil ediyor.
Bir de onların hayatını anlamak, yani gerçek empatiyi yaşıyor olmak gerekiyor sanırım. Çünkü Filiz'e sorduğumuz soruları sen çoğu zaman dönüştürerek ilettin ona.
Evet.
Çünkü onun kavram dünyasıyla olağan bireylerin kavram dünyası sanırım farklı. Bunu bize anlatabilir misin?
Tabii ki, yani ben de bu işaret dili öğrenmeye başladığımda bunun farkında değildim aslında. Daha sonra onlarla tanışıp iletişime geçtikten sonra bunun daha çok farkına vardım. Bazı mecazi kelimeleri bilmiyorlar. Gramer yapıları bizler gibi değil. Daha basite indirgemek gerekiyor. Bilmedikleri kelimeler var. İşte onları ayırt etmemiz lazım. Şu da çok önemli. İşaret dili alfabesi diye bir alfabe var. Bunu bilmek de çok önemli. Yani bazı zamanlarda benim de unuttuğum, hatırlamadığım kelimeler oluyor. Mesela o zaman hemen yazıyoruz. Öğretmen arkadaşımla birlikte bir çeviriye gitmiştik. Bitkisel bir ürünün tanıtımı yapılıyordu. Herkes de bu arada sağırların hepsi de işaret dili biliyor diyemeyiz. Yani doğuştan ailede kurdukları bir dil de var onların. Biz gittiğimiz zaman biz şimdi başladık, çevirimizi yapıyoruz falan. Fakat karşımızdaki kalabalık bizi anlamıyor. Ne yapacağız diye öğretmen arkadaşımla şöyle birbirimize baktık ve sonra dedik ki evet, o zaman alfabeyi kullanacağız. İşte çoğu kelimeyi alfabeyi kullanaraktan onlara anlattık.
Türk işaret dili alfabesi diye bir şey var mı?
Evet, var.
Yani ben sanki öyle bir şey hatırlıyorum. Harfleri parmaklarla gösteriyoruz.
Evet.
Çok zor olmasa gerek.
Yok, zor değil.
Peki işaret dili öğrenmek zor mu?
Şöyle, işaret dili görsel bir dil, sessiz ve görsel bir dil. Tamamen görsel hafızaya da dayalı bir dil aslında. Karşındaki hareketi görüp onu hafızanıza yerleştiriyorsunuz. Aslında kolay, istedikten sonra yapamayacak hiçbir şey yok.
Peki o zaman sana dönelim. Seni tanıyalım biraz. Sen buraya nasıl düştün? Nereden düştün?
<laughs> Evet.
Ama iyi ki düştün diyelim, iyi ki tanıştık diyelim. Biraz Gülgün'den bahsedelim.
Şöyle söyleyeyim, ben İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuar Halk Oyunları Bölümü mezunuyum. Uzunca yıllar çocuklarla bale, modern dans eğitimleri yaptım. Bir gün çalışırken bir velim geldi. Dedi ki hocam hanım dedi, kızım duymuyor. Sınıf arkadaşları dansa geliyor. Ben de kızımı dansa katmak istiyorum. Ne dersiniz? Dedim ki niye olmasın? Yani ben böyle bir şeyi asla geri çevirmem. İşaret dili bilmiyorum. Hareketlerle bir şekilde iletişim kurmaya çalışaraktan duymadığı halde ben ona dans öğrettim. Ve ekibe kattım. Yıl sonu gösterimize de çıktı. Herkes çok beğendi. Kendisi çok mutlu oldu. Veliler tabii çok mutlu. Sonra kendimde bu eksikliği hissettim. Ne yapabilirim düşünürken Halk Eğitim Merkezi'nde kendi yine mesleğime katkıda bulunmak amacıyla drama dersleri almaya başlamıştım. Orada bir yazı gördüm, işaret dili. Dedim kesinlikle öğrenmem gerekiyor. Bunun üzerine öğrendim. Bu 120 saatlik bir eğitim var, temel bir eğitim. Onu yaptıktan sonra işte 200 saatlik eğitimi aldım. 200 saatlik eğitimden sonra da zaten tercümanlık ve eğitmenlik olarak çalışabiliyorsunuz o sertifikadan sonra. Kurumum da dedi ki Bostancı Halk Eğitim Merkezi, hocam burada bize katılabilirsiniz. Onun üzerinde orada çalışmaya başladım. Pandemi öncesine kadar orada eğitmenlik yapıyordum.
Yani o zaman sen de birçok sivil toplum gönüllüsü gibi başına geldiği zaman empati kurdun ve oradan devam ettin. Yani belki o işitmeyen öğrenci sana gelmeseydi bugün biz burada seninle bu konuyu konuşmuyorduk. Hasbelkader sen de bu yola düşmüşsün ama bunun eğitiminin çok daha erken yaşlarda sunulması çok kıymetli olsa gerek, değil mi?
Tabii ki, yani ben şöyle tavsiye ediyorum. Bu da bir dil sonuçta. Okullarda olması gereken bir dil. Çünkü gerçekten Türkiye'de de sağır toplumu çok fazla. Yaklaşık galiba 4 milyona yakın sağır var. Ve gerçekten ben işin içine girip de sağır arkadaşlarım olmaya başladıktan sonra yaşadıkları sıkıntıları daha iyi anlayabilir oldum ve gerçekten gerekiyor.
Peki iyi ki ben işaret dili biliyorum, iyi ki öğretiyorum ya da bunu dediğim bir an oldu mu?
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, tabii ki her anımda bunu <laughs> dile getiriyorum. İlk işaret dili öğrenmeye başladığım zaman daha 120 saatlik eğitime yeni gidiyorum. Alfabeyi yeni öğrenmişim. Bir kafede bir arkadaşımla oturuyorum ve birisi geldi sessizce yanımıza, iki tane böyle bir broşür gibi bir şey bıraktı. Broşüre elime baktım, işaret dili alfabesi. Katkıda bulunmak için derneklerine, Sağırlar Derneği, işte onu satıyorlarmış. Aa biliyorum ben dedim ve döndüm baktım arkadaşa, sağır mısın diye sordu bana. Hayır dedim, işaret dili öğreniyorum dedim. O andaki o gözündeki ışıltıyı ve o samimiyeti anlatamam size. Sonra dedim ki iyi ki, yani iyi ki ben bu yola doğru gidiyorum. O beni çok mutlu etmişti. Sonrasında sağır arkadaşlarımı tanıdıkça, yani hepsi apayrı bir dünya, herkes apayrı bir dünyadır biliyorsunuz. Onların dünyasını keşfetmek, onların dünyasında gezinmek çok çok keyifli. Yani iyi ki diyorum gerçekten. İyi ki onları tanıyorum, iyi ki öğrenmişim.
Senin motivasyonun da bu aslında, o mutluluk, o iletişimi başarıyor olmak.
Evet, evet.
Peki şundan bahsetmedik biz, Filiz'le de konuşurken aslında bundan bahsetmedik.
Hı hı.
İletişim hataları büyük problemlere neden olabiliyor. Biz toplum olarak sağır mı diyelim, işitmeyen mi diyelim, işte ne diyelim, böyle kavram karmaşası içindeyiz. Kendilerine sormak lazım diye düşünüyorum. Bu işitme engelli kelimesini kullanmalı mıyız, sağır mı demeliyiz?
Hı hı.
Sen hangisini tercih ediyorsun?
Şöyle, çoğu arkadaşım sağır kelimesini tercih ediyor. Yani şöyle diyorlar, biz engelli değiliz. Yani bu evet hani bizim kısıtlayan bir durum ama engelli değiliz. Hani siz aslında işaret dili öğrenmeyerekten siz engellisiniz bize göre diyorlar. O yüzden sağır denilmesini tercih ediyorlar.
Bir önceki videomuzda da kör birey idi konuğumuz.
Evet.
Onunla da bundan bahsettik. Yani biz engelli değiliz, sadece görmüyoruz, körüz, bunda ne var diyorlar.
Hı hı.
Bazen üzerine espriler de yapıyorlar. Bunu da vurgulamış olmak çok kıymetli. Biz tabii ki kendim adıma konuşayım. İşaret dili bilmediğim için iletişim kuramıyorum. Uzun uzun sohbetlerde bulunamıyorum.
Hı hı.
Empati kurmak benim için daha zor oluyor ama sen hep onlarla birliktesin ve onlar için çalışıyorsun. Gönüllü veya profesyonel. En büyük sorunları, dertleri ne? Biz onların şu an burada biraz sesi oluyoruz aslında seninle.
Evet, evet.
Vurgulayalım istiyorum.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, en büyük sıkıntıları gerçekten işaret dili bilmemeleri. Demin de Filiz bahsettiği için karşıdaki kişiyle iletişim konusunda gerçekten büyük sıkıntı yaşıyorlar. Ama onun haricinde başka sıkıntılar da var. Yani sağırların çok karşılaştıkları işte kapkaçtı, tacizdi, sesleri çok fazla çıkmadığından dolayı bu gibi durumlarla karşılaşabiliyorlar. Şimdi bu gibi durumlarda da bunu ifade edebilmek için mutlaka bir tercümana ihtiyaç duyuyorlar. Ama şöyle söyleyeyim size, karşınızdaki avukat, psikolog, doktor eğitim hayatında öğretmen. Eğer bu meslek gruplarından insanlar işaret dilini bilirse bir tercümana gerek kalmadan birebir kendilerini anlatabilmeleri onların psikolojileri açısından çok daha faydalı. Çok daha rahat hissedecekler. Çünkü özel bir konudan bahsettikleri için iki kişi karşılıklı düşünün. Bir psikoloğa gidiyorsunuz. Kendinizi örnek alın. Psikoloğa gittiğiniz zaman bir tercümanla gidip kendi sıkıntınızı, derdinizi anlatmak çok zor. O yüzden ben diyorum ki tüm meslek gruplarından, tüm insanların gerçekten işaret dili öğrenmeleri ve onları anlayabilmeleri çok kıymetli.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben kendi adıma bugün farkındalık kazandığımı düşünüyorum. Programımızın adı Empati 365. Her güne empati anları, empati saatleri bırakalım istiyoruz. O yüzden bu çalışmayı yapıyoruz. Empatinin işaret dili karşılığı var mı?
Yok.
Yok.
<laughs> Veya varsa da ben bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Peki, o zaman işaret dili kavramlarının da genişlemesi mi gerekiyor? Güncelleme mesela gerekiyordur değil mi?
Tabii ki. Tabii güncelleniyor zaten. Bir de şöyle bir durum var. Mesela işaret dilinde aslında en büyük zorluklardan biri. Şimdi işaretlerimiz var, anlamları var, karşılıkları var. Fakat bazı işaretlerin o kadar çok, yani aynı kelime değil de farklı kelime ama işaret aynı. Mesela şunu yapıyorsunuz. Bu hem gri demek hem Ağustos demek. <laughs> Mesela ben kelimeleri karşılığındaki işaretleri bazen mesela öğrencilerime diyorum işte bu kelimenin 4 tane işareti var arkadaşlar. Ama hocam ya nasıl bir akılda tutacağız falan oluyorlar. Çünkü farklılık da gösterebiliyor bu arada işaret dilleri. Yöresel farklılıklar gibi mesela işte nasıl şive farklılıklarımız var. Mesela Ankara'da G'yi böyle yapıyorlar, biz de bu şekilde yapıyoruz. Onunkisi gibi. Yani eğitim verirken de bunların hepsine değinmek gerekiyor. Zorlu da bir eğitim ama çok keyifli ve güzel. Sonuçları çok <laughs> güzel oluyor, öyle söyleyeyim.
Peki dünyanın farklı ülkelerindeki sağır bireyler nasıl iletişim kuruyor?
Şimdi şöyle, dünyanın farklı yerlerinde ülkeler olarak onların da ayrı ayrı işaret dilleri var. Fakat uluslararası işaret dili diye bir şey var ama daha çok İngilizce bazlı o da. Onun da eğitimine gitmiştim ben bir dönem. Onun eğitimini de almıştım ama tabii sürekli tekrar etmeniz gerekiyor. Hafızanızı yenilemeniz bir şekilde, yoksa unutabiliyorsunuz.
Ama ben burada şunu anlıyorum. Kolluk kuvvetleri, belirli mesleklerin profesyonelleri, işte mesela doktorlar, avukatlar, onların içinde kesinlikle bilen, özelleştirilmiş hizmet veren profesyoneller olmalı.
Hı hı.
Biz de sokaktaki olağan bireyler olarak temel kavramlar üzerinden basit, basic bir eğitim almalıyız. Yani ihtiyaç halinde iletişim kurabilecek kadar, değil mi? Bu da o ilk temel eğitim.
Evet, evet.
Kaç saat demiştiniz?
120 saatlik temel bir eğitim var. Yani onu alırsanız çok çok faydalı olur diye düşünüyorum. Konuşabiliriz o zaman işaret diliyle.
Hı.
Peki senin bir mesajın var mı? Filiz'e sorduk. Ben mutluyum dedi Filiz.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, hani hep birlikte sessizlerin sesi olalım mı diyorum.
Harika. Umuyorum bu videoyla ulaşacağımız kişilerin de zihninde, gözünde, kalbinde bu ışık bir titreme yaratırız. İyi ki geldin diyorum. Empati daima bizimle olsun.
<laughs> Umarım. Ben çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız ve iyi ki bu şekilde ulaşabiliyoruz biz de sizin sayenizde. Ben çok teşekkür ediyorum.